Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza videomuza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Anne bugün ne videosu çekiyoruz?
Bugün
Para cebim için.
arkadaşlar bugün harika bir oyunla karşınızdayız.
Para cebim.
Burada masanın önünde görmüş olduğunuz bardakların üzerinde para birimleri yazıyor ve Lina ve Batuhan beşer hakları olması kaydıyla içlerine atmaya çalışacaklar. Hangi bardağa denk gelirse o para birimini kazanıyor ve ödül aldıkları para olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada taş kağıt makasla belirliyoruz.
Evet, taş kağıt makasla da bakalım.
Arkadaşlar, arkadaşlar demin ablam kullanmış.
<laughs> Evet, denemek için yaptık.
Hadi.
Deminkini Lina Zeynep aldı ama şimdi hiç belli olmaz. Hadi bakalım. Taş kağıt makas.
Bir, makas, e, makas, taş, kağıt, makas.
Bir daha. Ve Lina Zeynep başlıyor. Wow, Lina Zeynep yüz.
Yüz.
Al yüz liranı.
Nerede yüzüm?
yüz liran alıyor. Hadi bakalım.
Mavi.
Ver şimdi Batuhan'a.
Sıra bende. Hayır.
Evet, şimdi Batuhan'a veriyorsun.
Beş tane attı.
Tamam, sırayla ama.
Tamam. Yüz T L benim burada.
Hop, of olmadı.
Hi.
<laughs> Üzülme, daha dört hakkım var. Üzülme Batuhan. Hop. Aa, Batuhan'cığım.
Ya Batu'da şans. Ama yerden verir misin yerden?
Evet, yüz liram var. Hadi bakalım.
Kumbaramı atacağım.
Hı?
Ben de
Arkadaşlar bu arada patlatma şeyi de var. Kumbara pat.
Videomuzda gelecek. Evet. Hadi be Batuhan. Öne doğru.
Batu yapar.
Üzülme. Belki iki yüz T L'ye denk gelecek Batuhan. İki defa iki yüz liraya gelirse var ya. Hop. Lina Zeynep iki yüz liraya attı arkadaşlar. Hii, İnanamıyorum.
Ama ben Batu da kazanır diyorum. Hadi geç Batu.
Hadi bakalım Batuhan'cığım.
Batu bak buradan üfle.
Hadi bakalım. İnanıyorum. Bir daha, daha yüksek.
Ya.
<laughs> Bir daha.
Ne? Biraz daha verelim Batucuğuma.
Hadi bir tane de benden olsun, tamam mı aşkım? Hadi güzel üfle.
Buradan üfle.
Bütün gücünü ver, nefesine kuvvet. Hadi bakalım. <laughs> Oo, arkadaşlar elli T L.
Aa, elli.
Gel buraya. Al bakalım elli T L'ni.
kumbaramı atacağım.
Evet. Bu şimdi kaçıncı turunuz?
Bir, bir, iki, üç. Üçüncü.
Üçüncü mü?
Batu yapalım da.
Batuhan'cığım paranı oradan al.
Buraya koy. Hadi arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Güvenin.
Hop, bir yüz daha mı? Lina Zeynep, İnanamıyorum sana.
Nasıl inanamıyorsun?
İnanamıyorum gerçekten.
Evet.
Evet, Lina Zeynep'in de yüz lirasını verelim ve şimdi geçelim Batuşcuğuma.
Bakın.
Hadi Batuşcuğum, harika, güveniyorum ben sana.
Yaparsın. Hadi. Bir tüm gücüne. Yap yap yap.
Hadi gelsin gelsin gelsin. iki yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz, harikasın.
İki yüz.
iki yüz lira Batuhan. Bu senin. Al bakalım.
Batu al. Ama sıra bende.
<laughs> Şimdi sıra Lina Zeynep'te.
Ben tutun.
Bakalım. Alamadı ve sanırım kaçıncı turunuz bu?
Bak. Bir.
<laughs> Bayağı arttı.
Batu güçlü.
Peki. Peki bir şey söyleyeceğim. Bir saniye. Batuhan'cığım şimdi ablanda sıra ama ben size üç tur, tamı tamına üç tur daha veriyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım ama ablanda sıra şimdi. Abla, yoksa sen atamadın mı?
Atamadım.
Ha tamam, bir daha o zaman. Batuhan'cığım sendeymiş.
Batucuğum.
Geç bakalım hadi.
Nerede?
Topunu al. Evet Batuhan'cığım. Hadi bakalım. Üfle.
Bir, iki, üç. Ya.
Çok hızlı geldi. Hadi bakalım. Şimdi Lina Zeynep'le beraber birinci tur. Hop gitti. Bu birinci turunuz bitti. Evet şimdi. Hop hadi gel gel gel. Allah yine gelmedi. Bu ikinci tur şimdi Lina Zeynep'in. Son iki tur.
Yaparım.
Vay, yine alamadınız. Ne oluyor size?
Bilmiyorum.
İnanamıyorum. Batuhan'da sıra.
Ablam ya, ne oluyor bize?
Bilmiyorum. Hadi bakalım. Gelsin gelsin. iki yüz. Aa, Batuhan harikasın.
Aa!
iki yüz lirası geldi.
Ama bana gel.
Ve son tur Lina'cığım, senin son hakkın. Bakalım Lina iki yüze tutturabilecek mi? Oo, yüz lirayı tutturdu. Yine iyi.
Oo.
İyi, güzel. Al bakalım.
İyi. Anne biraz daha yapabilir miyim?
Anne ablam üç tane olacak. Anne ablam üç tane.
Turunuz bitti ama. Şimdi son olarak son olarak Batuhan'da sıra.
Lütfen.
Hadi Batuhan'cığım.
Bu oyun bu kadar mı?
Evet. <laughs> Nerede topunuz?
Hadi.
Buradan almamışlar arkadaşlar. Bakar mısınız? Al.
Bu benim çizgim.
Hayır, o büyüğü olmaz.
Ah.
<laughs> Büyüğü olmaz Batuhan.
Batuhan nasıl büyüyor? Batuhan. Ben yine yapayım.
Hadi bakalım. Hayır, Batuhan'da sıra.
E Batu niye o zaman öyle yaptı bana ne?
Hadi Batuhan'cığım.
Ya bütün güçlüğünü kullan benim suçum.
Hadi son. Evet, son turumuz.
elli T L. Batuhan iyi topladın.
Anne, ben de bir tane daha alabilir yapabilir miyim?
Al bakalım. Batuhan'ın elli T L'si geliyor.
Anneciğim, ben de
Şimdi anneciğim bitti ama. Turumuzun sonuna geldik.
Hı.
Bakalım şimdi denemek için o elli T L'yi bile. Şimdi paralarınızı sayalım bakalım.
Olsun.
Paralarınız ne kadarmış?
<laughs>
Lina'cığım say bakalım. Ne kadarmış?
Anne.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım paralarını sayıyoruz. Ne kadarmış? Lina'cığım say bakalım, senden başlayalım.
yüz, iki yüz ya da iki yüzden başlasam. Neyse.
Fark etmez.
iki yüz. Hmm, sonra üç yüz,
Evet.
dört yüz, beş yüz.
Evet. Arkadaşlar Lina Zeynep beş yüz lira kazandı. Bakalım şimdi Batuş'cum ne kadar kazandı?
E,
Batuş'cuğumun da kazandığı paralar burada iki yüz, dört yüz.
ben sayacağım.
Hadi sen say, tamam. dört yüz ama hayır.
elli, yüz, elli, elli.
<laughs> Arkadaşlar Batuhan da iki yüz, dört yüz, dört yüz elli ve tamı tamına o da beş yüz lira kazandı ve ikisinin de ödülü beş yüz lira oldu arkadaşlar. Harika bir oyundu.
Burası paramı.
Harika bir oyundu. Ben çok eğlendim ve eminim ki Lina Zeynep ve Batuhan da oynayarak, oynarken çok eğlenerek oynadılar.
Evet.
Eminim ki arkadaşlar sizler de izlerken çok eğleneceksiniz. Böyle videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar.
Abone olmayı, like tuşuna basmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın fıstıklarım.
Hoşçakalın fıstıkları, Lina Zeynep'in fıstıkları. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.